Gösterme.
Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kaç gündür video atmıyorum. Sizleri çok özledim. Bugün video çekmek istedim. Bugün arkadaşlar amcamgil bize gelecek. Amcam biliyorsunuz iş buldu. Gittiler. Daha doğrusu amcam gitti. Amcamgil buraya taşındı biliyorsunuz arkadaşlar. Arabasıyla bugün geldi. Melisa'yı da çok seviyor amcam. O yüzden gitmeden önce bir Melisa'yı görmek istedi. Akşam hep birlikte bize gelecekler. Melisa da hazırlık yapıyor arkadaşlar içeride. Poğaça yapıyor galiba. Tatlı falan yapacak. Bugün e, yağmurlu bir gündü arkadaşlar. Akşama kadar yağmur yağdı. Hava da soğuktu yani. Ama burası ılıktı. E, balkon ılık oluyor genellikle. O yüzden ben yine bugün burada ders çalıştım. E, yani günümün akşama kadar günümü <laughs> burada geçirdim diyeyim size yani. Testimi çözdüm. Ondan sonra bazen olmadı mı testim bitti mi arkadaşlar? Şey oluyor işte, e, internette falan testler oluyor. Şöyle göstereyim. Bir tane site buldum, devletin sitesi. Oradan çok güzel T Y T testleri var. Kitabım olmadan buradan çözüyorum testimi falan filan. Çok e, işime yarıyor yani. İçeride ben ders çalışmayı hiç sevmiyorum. Karanlık bir ortam var, böyle boğucu bir ortam var yani. O yüzden ben böyle sakin, e, bulutlara <laughs> bakıyorum. Ondan sonra dışarıya bakıyorum. Bazen yengem geçiyor yan taraftan. O yüzden öyle güzel e, dersimi çalışıyorum burada. Sadece beni rahatsız eden şey arkadaşlar, e, bu ay şey ayları ya, seçim ayları, aşırı bir şekilde müzik açıyorlar. Yani buradan beni Demirci kasabasından izleyen varsa el insaf yani, birazcık şu müziğin sesini kısın ki insanları rahatsız etmeyin. Yemin ederim ben çok rahatsız oluyorum test çözerken. Sabahtan akşama kadar mitik şarkıları çalıyor. Yani Melisa da dışarısı yağmurlu olduğu için bütün kıyafetleri, Umay'ın kıyafetlerini koltuğun üzerine atmış kurusun diye.
Bakalım Melisa ne yapıyor? Dediğim gibi arkadaşlar hava o kadar çok soğuk değil yani. Ben de o yüzden e, balkona kol kesikle yani şeyle tişörtle çıkabiliyorum. Uf, bazen konuşamıyorum. Hadi bakalım neler yapıyorlar. <gasps> Kız o Umay'ı götür ablası kız. Allah'ım. Prensesim. Aşkım. Bir tanem. Yeter Melisa mam.
Kaşık atayım mı?
Mama yeter.
Hayır.
Hadi içeri git mamanı içsen. Hadi aşkım.
Gel. Kazım abi şunu karıştırma.
Ya ben Kazım değilim.
Ben değil işte karıştır hadi. Acele et.
Melisa'nın yaptığı şeyi de göstereyim arkadaşlar. Bu ne? Tatlı mı oluyor?
Ee, Hasan neyse Kara tatlı işte.
Hmm. Neyle karıştırayım bunu?
Kaşıkla.
Normal kaşıkla karıştırıyorum. Sonra takipçilerim şey yapıyor ama.
Tatlı kaşıkla karıştırıyorum yoksa şey olmaz.
Şu su sesini kapat lütfen.
Hı. Allah elim ayağım.
Melisa bir poğaçalık yoğurmuş arkadaşlar. Bir de tatlı. Ondan sonra mercimek köftesi varmış.
Evet, onun ikisini bir aradan çıkartayım da onu da yaparım.
Poğaçayla şey mi yapacak? Ya tatlı hazır zaten. Şimdi poğaça yapacak.
Poğaçayı da fırına vereyim.
Hmm.
Ondan sonra mercimeğe yoğuracağım. Mercimeğe yoğuracağım.
<laughs> Sus. Sakın. Sen de benim aklıma gelen şeyi mi düşündün yoksa? Terbiyesiz. Neyse tamam o zaman sen şey yap.
Ne yapayım?
Poğaçalarını falan çıkart bacım.
Tamam sen de bekle.
Ondan sonra öyle çekerim seni. Okey?
Okey.
Başladı.
Kaç yıl önce?
Bun, bundan bir yıl önce Melisa ile böyle tatlı video çekiyorduk. O zamanlar da böyle hani kanala yeni başlamıştık. Melisa ile yerden yere yatıyorduk, uğunuyorduk yani gülmekten. Şerbeti falan dök diyemiyordum ben o zamanlar. Melisa bana çok gülüyordu. Şu an e, söyleyebiliyorum bunları. Kolay bir şekilde. E, Melisa tatlı çıkarttı arkadaşlar. Şimdi şerbetini döküyoruz.
Onu hangi kelimeyi telaffuz edemiyordum?
Şey de şer... Neydi bir şey diyordu.
Her şeyi biliyordum.
Aynen. O video duruyor bu arada hala.
<laughs> Akşam aç da gülelim.
Kaldırmadım. Tamam. Bunun ta- tatlının ismi ne?
Kara tatlı.
Kara tatlı ne ya?
Hasan öyle diyor. Ne bileyim.
Bir ismi var bunun.
Kara tatlı yazınca çıkıyor YouTube'a.
Hmm.
Şey ışık tutuyorum bir de buharlanıyor ya. Gözüm hiçbir şey görmüyor.
Ay. Benim tenim niye böyle beyaz?
Beyaz tenliyiz ya biz ailecek, o yüzden olabilir mi?
Yani evet. Haklısın.
Esma bayağı yardımcı oldun bana, Allah razı olsun.
Ama ne yapayım, Umay uyudu.
Umay uyudu mu?
Uyudu.
Ha, uyduysa bütün sorun çözüldü.
Aynen, Umay uyuduysa bütün sorun çözüldü. Hasaşum aşkım. Bu nasıl telefon kız? Hı.
Ses altı yıl kullandığım günleri unuttun herhalde.
<laughs>
Bir de telefon beğendim dedim.
Ya ben her zaman şükürcü bir insanımdır.
Kanka ben üstüne dökmüştüm geçen bir şerbetimi etmemiştim.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yağmur yağıyor mu orada? Vallahi bizim burada hani kış hiç geçiremedik yani.
Bak zaten gözüm görmüyor çıkmıyor.
Hiç kar yağmadı.
Böyle giriyor mu?
Sürekli yağmur yağıyor.
Görmüyor musun?
Galiba kış gelmeyecek.
Böyle gireceğim mi?
Zaten hangi şeydeyiz? Ee, Şubat, Mart'a gireceğiz yani. Mart, Nisan. Başka bir şey kalmadı yani. Şöyle göstereyim havayı. Dediğim gibi akşama kadar yağmur yağdı arkadaşlar. Bir sabahleyin böyle bir güneş açar gibi oldu. Hemen kapandı gitti güneş. Ondan sonra tekrar e, yağmur yağdı. Yağmur eşliğinde çok güzel ders çalıştım. Eğer ders çalışmasaydım kitap okuyacaktım. Böyle yağmurlu havalarda kitap okumayı çok seviyorum. Yenge! Hmm, Tuba yengem dışarıda zannettim de o değilmiş. Tuba yengem de sabah çiçeklerimin şeye koyacağım diyordu. Dışarı yağmur yağarken orada ıslansın diyordu. Galiba unuttu. Bari soğuk almasa. Neyse içeri gidelim arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz burada? Hı? Mama yeseniz mama alacağım ama mamayı da sevmiyorsunuz siz. Ne yapabilirim ben şimdi size? Sürekli ben size çökelik vermek zorunda mıyım? Peynir, ekmek. Yeter canım. Yorum yazın arkadaşlar. Kedi yani mamayı sevmiyor, yemiyor, istemiyor. O yüzden ne yapabiliriz bunları?
Annem giderken emzirmedi mi Umay'ı?
Yok.
Bir içiyor görmen lazım.
Mama içtim ya. Bizim emmedi ki.
Kız Umay doymuyor ki Lina gibi.
Yola giderken bir daha emzirdi annem.
Lila gibi ya.
Lina'nın huyu var. Asla doymuyor.
Vallahi bir nasıl ağzını açar hemen çok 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 içiverdi.
Evet. Hasan öyle değildi vallahi bak.
<laughs> Vallahi ben Umay'ı hep
Mesela bir de baktı üyürdü Umay'ı.
Umay'ı ben hep Lina'ya benzetiyorum. Böyle uyu- uyuması, ondan sonra süt içmesi. Çok hareketli bir çocuk bir de Umay.
Evet yani.
Asla yerinde durmuyor arkadaşlar.
Hasan gibi aynı.
Evet.
O da biraz yani Umay çok konuşup hareketli olması da biraz bizden kaynaklı. Sürekli orada buraya geziyor.
Yani bir de eğer Umay tek çocuk olsaydı belki de bu kadar aktif hareketli olmazdı.
Nasıl yani? Mesela biz çok konuşuyoruz mesela sürekli biz konuşuyoruz dinliyor mesela.
Mesela bir tane kardeşin olsa ya da mesela
Mesela bir sen alıyorsun ayağına bir yürütüyor mesela gezdiriyorsun bir o alıyor bir bu alıyor.
Yani tek kardeşi sen olsan aslında öyle olmaz.
Hasan gibi o da çabuk yürüyecek.
Aynen, çok hareketli arkadaşlar. Vallahi artık konuşmaya bile çalışıyor yani böyle.
Hasan sekiz aylıkken yürüdü değil mi?
Laf biliyor adam biliyor musun?
Laf veriyor, tuhaf tuhaf sesler çıkartıyor.
sekiz ya da dokuz aylık.
Hasan'ı biz kendimiz zorla yürüttük çocuğu.
Hasan kaç aylıkken yürüdü?
Süpürgeyle. dokuz muydu sekiz miydi neydi bilmiyorum.
sekiz ay.
Yani bakın sekiz aylıkken Hasan yürümeye başladı. O yüzden Umay da öyle gözükecek.
Hasan dört, dört aylıkken oturuyordu Hasan. Şimdi yazıyorlar altı aydan önce çocuk oturulmaz diye de Hasan nasıl oturuyor diye mi? Dengeli oturuyor diye.
Aman, yok şurası ağrıyor, yok burası ağrıyor.
İşte Umay'ın arkadaşlar on gün mü on bir gün sonra mı dört aylığa girecek.
Çocuk gayet sağlam.
Az kaldı yani dört ay olmasına.
Umay dört aya girecek arkadaşlar. Ve hiç benim büyüdüğünü göremedim.
<laughs>
Bir geldim kocaman olmuş.
Psikolog. Her, her anını her dakikasını gör.
Biz her anını görüyoruz. Allah'ım bıktım. Geçen, geçen Güler ablaya attım, bir de Zarife ablaya attım.
İşte Umay size düşkün olacak.
Allah aşkına şu çocuğu götürün yazdım. İyice bıktım yazdım.
Zarif abla ne olur götürün diyor.
Vallahi çok yoruldum ya.
Umay size düşkün olacak işte. Hasan bana nasıl düşkünse Umay da size öyle düşkün olacak.
Şöyle tepeden çekeyim bari.
Çek tamam.
Fener açıyorum çünkü arkadaşlar hava karanlık.
Arkadaşlar akşam oluyor he.
Bizim mutfakta karanlık oluyor yani. Cam mekan yaptırdıktan sonra burası çok karanlık olmaya başladı.
Yine iyi vallahi bak.
Güneş bu tarafa vurmadı ya. Üç tane üç tarafa duvar çekti, iyice güneş gitti orada.
İçine batırdım. Şimdi de üstüne döküyorum arkadaşlar. Boşa gitmesin şerbet. Annem kızar şimdi.
Hepsini dokuveriyor öyle ama.
Anne.
Dur ya böyle olmaz.
Annem.
Annem kızar, ünlem. O yüzden poğaça yaparken görüşelim hadi. Melisa poğaçaları yapıyor arkadaşlar. Normal satı çökelikle. Koyun peynirini ben sevmiyorum artık ya. Şeyde sevmiyorum daha doğrusu. Misafir geldiğinde falan olmuyor. Hani kendini yiyebilirsin ama.
Ben belki yiyen olur. Yiyen
Melisa kuru mayayla yapmamış arkadaşlar. Ee, şöyle yapmış. Kabartma tozuyla.
Kapatma tuzuyla yaptım arkadaşlar.
Ben de genellikle böyle acil hemen misafir geldiği zaman beklemek istemediğim için böyle kabartma tozuyla yapıyorum yani.
Aynen.
Gayet de güzel oluyor. Geçen yengemi çağırdım. Çok beğendi benim şeyi.
Ne biliyorsun anne?
Ay, aklıma bir şey geldi de o yüzden gülüyorum. Şu saçımdaki yakışıklığa bakın ya.
Benimle ilgili bir şey mi?
<laughs>
Gel vallahi bak giderim bak.
Seninle alakalı değil. Şu Umay'la bakayım ben az önce Umay uyuyordu.
Öyle mi biliyorsun?
Tekrar uyandı. Hayır ya, sana niye gülüyorum?
Hayır göster.
Yılmaz.
Hayır sakın bacaklarını kaldır.
<laughs> Kız çocuğum cin gibi çıkıyor abo. Abo.
Anne.
Pardon kızım.
Umay'ın uyuması beş dakika arkadaşlar.
Bir uyumuş mu?
Mesela ışıktan dolayı gözleri cin gibi çıkıyor. <laughs>
Ya o zaman şey kapat ya.
Tamam durun bir saniye arkadaşlar.
Maleme rezil edeceğim ben. Bu sefer yakın çekme.
<laughs> Son poğaçayı da Melisa Hanım yaptı. Yumurtasını süreceğim mi?
Yok, yumurtasız boyacı yaparım ben.
Niye kırmızı ışık oluyor ki gözleriniz? Bana bak hele bir. <laughs>
Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ben vallahi okulu işte bitti geldim. Buradayım bir ay.
Okulun bitmedi canım. Okulun tatile girdi.
Yani dönemim bitti arkadaşlar. Bilgisayardan büte kaldıydım. Yine geçemedim. Geçer, geçerdim aslında arkadaşlar. Hepsini yaptım. Ama hocanın iki tane flaşı varmış. Biri büt flaşıymış. Biri de bize e, final flaşıymış. Ben de gitmişim finale kaydetmişim aceleyle. Hoca başımıza dikildiği için heyecan yapıyor. Hepsini de yaptıydım. Yanlış yere kaydetmişim. Hoca da kabul etmedi.
Hmm.
Öylelikle ondan kaldım. Hepsinden geçtim diğer derslerimin. Arkadaşlar elimden sürüyor dersiniz de şimdi bizim eve hiçbir şey dayanmadığı için fırçamız yok. O yüzden ben de elimle süreceğim.
Fırça geçen ben şeyden alacaktım, unuttum aslında.
Sürekli de pazara gidiyorsunuz. Bir fırça almayacağım.
He, unutuyor valla. Ben aklıma hiç gelmiyor ki. Aslında evde çok poğaça nem yapıyor. Yani gerekli bir şey aslında da.
Hı, lazım.
Bilmiyorum. Umay bakalım içeride nasıl şey diyor mesela. Aku kuku sesleri çıkartıyor.
O ne la?
Ben yapıyorum.
La bir ara fırın patladı sandım.
Kalbim meselem değil. Vallahi şu sınav geçse de kurtulsam ya Rabbim. Vallahi kilolar verdim. Yüzlerimde sivilceler çıktı.
Öyle
Ömrümden ömür gitti yani. Hele bir de Umay'ın ağlaması.
Umay sizi yoruyor.
Yani hayatımın en kötü dönemindeyim diyebilirim şu an size arkadaşlar. O yüzden bazı şeyleri o yüzden bazı şeyleri hor görmeyin yani.
O kadar ne istiyorsunuz ha?
Bazen kızıyorsunuz, yorumlar yazıyorsunuz da. İşte onun şöylesi böylesi falan filan. Lütfen rica ediyorum yani. Bazı şeyleri çok görmeyelim artık. Kız sen kız. <laughs> Ben sana daha güzel yapardım bu arada o poğaçaları.
Ya aceleyle yaptım.
Bu kabarmayacak, ben sana söyleyeyim.
Sana ne? Ben yerim kendim kabartması kabarmaz. Amcam ne koysa onu yer.
Ha. dört, sekiz, on dört, beş. Hı.
Bir kere daha mı yiyorsak mı?
Tamam, bir tane koydum da yeter o. Kişi başı. Bir de mercimek köftesi yapacaksın zaten.
Ben çekiyorum.
Neyse hadi onu fırına ver bacım. O güzel bir şekilde pişsin. Çıktıktan sonra hepsi, hepsini toplu şekilde gösteririm arkadaşlar. Misafirlerimiz geldi arkadaşlar.
İstersen şöyle yuvarla, şuraya koy. Şöyle elimle sıkayım nasıl oluyor? Donduktan sonra.
Şöyle mi yapayım?
Kaçar koyuyorum Melisa?
Yok. Şöyle yuvarla işte şunun gibi. Koyayım da kendim koyacağım da.
Şöyle diyeyim. Geç sen tabağı şu yanıma koy o zaman.
Ah geceler. İçerisi de çok sıcak oldu vallahi. Çok e, oturma odamız küçük ya arkadaşlar.
Evet, annem nasıl yapıyor bari?
O yüzden misafir geldim böyle içerisi çok sıcak oluyor.
Misafir gelmeden de çok bu oda. Küçücük hemen kızıyor. Bir de bizim odada ısı da öyle.
Aynen hemen kızıyor.
Bizim o tabakta durması lazım.
Kömür yansa herhalde o da şey olur.
Alışması için getirince donabiliyor yani.
Olmaz yani. Melisa poğaçayı gösterelim hani. <laughs>
Gel niye dalga geçeyim?
Tatlı yaptın mı?
Yaptım dolapta.
Bakayım. Tatlı da şöyle göstereyim arkadaşlar.
Niye bak duruyorsun? Sen beni kiliktirme bak.
Yuvarlak yapalım.
Güzel olmuş Melisa tatlı da.
Patates de koca koca koymuşsun.
Yani
Evet. Bir tadına bakayım hele bir de.
anne
Çok küçük ver ya. Acıysa yemem.
Al hepsini. Acı değil. Ne alsana?
Yemem yemem. Yemem.
Nasıl olmuş Melisa tadı?
vallahi ben bir
Tadını çok güzel yapmışsın.
yapmışsın mı? Utanma onda ilk yapmışsın demeye.
Ne yaptın? Soğan mı?
Vallahi Melisa yani hepsini sen yaptın değil mi Melisa bunların? İşte e, mercimek köftesi.
Ben de vallahi mercimeğini yaptım.
Ondan sonra tatlı yaptı. Bir de poğaça yaptı arkadaşlar. Poğaçayı da göstereyim.
Vallahi hiç şey daha çok şey koyacağım.
Ben poğaçayı hiç e, şey yapmadım yani.
Anne fırına patates at.
Arkadaşlar benden dalga geçiyor. Nesi var şuna bak.
<laughs>
Ama lezzetli görünüyor. Böyle hani gevrek diyorlar ya poğaçalar.
Melisa bir şey demedim bacım.
Ses geldi ya.
Gayet de güzel olmuş bence poğaça.
Ses benden konuşma hiç.
Annem fırına bir patates atmış.
Gayet güzel olmuş bence. Şöyle içeri gideyim misafirlere bakayım. Çok kalabalık görüyorsunuz arkadaşlar.
Yok, o şey yeşil.
Çok ses var.
Tamam. Yeşil. Yana yeşil yeşil.
<laughs> İçeride gürültü olduğu için çek çekemiyorum daha doğrusu.
Siz de mi böyle?
Ne?
Çok çocuk var.
Siz de mi onu beğenmediniz? Ben onu kiliktireceğim diye öldürüyordum de.
Yok valla. Valla ben onu ilk defa öğrendim. TikTok'ta gördüm.
Şey hani birisi şey, şeyini park ediyor da.
TikTok'ta gördüm.
Ben yaşlı.
Ah geceler. Çıkart hepsini Melisa. Hı.
Bak vallahi bak. Beni kilittirme bak giderim.
Mükemmel poğaçanı koy bacım.
Ee, kurban ol.
Keşke poğaçayı ben yapsaydım. Bana ben kek yapacaktım. Melisa dedi ki kekten bıktık artık dedi. Kek yapmayalım dedi.
Aynen.
Değişiklik oldu.
Kurban oluşuna bak hele nasıl de yapmışsın.
Oldu.
Tamam ondan bir bekleyelim.
Hoş geldin kuzencim. <laughs> Kız konuşsana.
Eda hayranlarınızı izledi mi
Ben mi?
Kız konuş kız.
okulda?
Yok bugün bakmışlar da yengem videoyu biz okuldayken attığından izleyememişler.
Eda ile saçımız e, boyutu da aynı da Eda'nın saçı daha kalın arkadaşlar. Benimki de seyrek. O yüzden benimki böyle ince gibi duruyor.
Düzleştirseydi
Aynen düzleştirsene. Bu arada düzleştirici insan saçını şey yapıyor ya.
E sen dalgalı ki ama. Hı? Bak.
Yıpratıyor, yakıyor yani.
Eziyeti ben çekiyorum.
O yüzden ben düzleştirici pek fazla sevmiyorum.
Yapış yapış. Hı. Hı.
Hmm, bak.
Ses.
<laughs> Anladın neden?
Anladım.
Sus. Buradan e, okuldaki arkadaşlarına ne söylemek istiyorsun?
Hiçbir şey.
Onur Atahan kanalına abone olsunlar. Evet söyle, dinliyorum. Dinliyorum seni.
Eda hiç hoşlanmıyor gibi arkadaşlarımla.
Hiç sevmiyormuş gibime geldi.
Allah ben Nur'umu çok seviyorum. Hayatımın anlamını.
Eda kaça gidiyorsun sen?
Benim hiç arkadaşım olmadı.
Normalde on bire mi gideceksin? <laughs> Bir, bir yıl sınıfta kaldı Eda.
Evet. Merve neyse Nur da benim için o.
Normalde on bire gidecekti arkadaşlar.
Merve nerede kız? Niye sen sonra çıkmıyor bana?
Ben Merve'ye dün yazdım Melisa. Ne zaman geleceksin kız bize yazdım.
Onu çağıracağım yarın.
O da Melisa misafirle ama şey temizlik yapıyormuş. Temizlik bitsin de geleceğim dedi. Ben de
Yarın bir gelsin kahve içelim.
Kalbe.
kayıp ama.
Merve ile mas kahve içebiliriz.
Ne vereyim daha?
Ne diyorsun lan?
<laughs> Bu çocuğun ismi neydi unuttum ben.
Hep Kazım.
Çocuğun ismi neydi ne?
Allah'tan ismimi değiştirdim şükür ya Rabbim.
Olmuyor İsmail iyi yap.
Size sonra.
Tabii ki şöyle ağır çalıp tokat vuracağım.
Bu da ikinci kuzenim arkadaşlar.
Ay ne olur çekme beni.
Hatice Hanım, e, lisedeki arkadaşlarına bir şey söyler misin?
Ay hepsine selam olsun.
Kaç kişilik kız?
Sultana selam söylüyor.
Kanalıma abone olsunlar genç.
Beş. On olacak.
<laughs> Kanalıma abone olsunlar diye söyle.
Hayır.
Kazım Hasan hariç.
Lütfen.
Onur Atahan'ın kanalına abone olmayı unutmayınız.
Kazım Hasan alacak.
Aferin. Hı.
Yok onunla beraber.
<laughs>
Hadi Tuğbangem gelirse ona göre ayarlayın.
Ay onu at.
O da gelirse yavan yiyecek.
Onu ayrı davet etmeyi düşünüyorum.
Tamam.
Hmm.
Ay lütfen. İnternet neden çekmiyor?
Şimdi.
Ben mesaj atamıyorum kimseye.
Bizim internetimiz sadece YouTube çekiyor bacım. Geri kalanları çekmiyor.
Biz YouTube'u özel açtık.
Biz YouTube özel açtık.
Kontrolü.
Neydi?
Okey.
Öyle on dört Şubat'ta neler aldınız? Hiçbir şey.
Esas mı?
on dört Şubat'ta sevgililerimiz olmadığı için hiçbir şey alamadık.
on dört Şubat'ta
Zarf ve çiçek aldık Gül.
Tamam.
Vallahi benim sevgilim var, hayatımın anlamı suşum var.
Hmm.
Ses ya.
Ama Melisa bir, Melisa bir an sevgilim var deyince.
Bir an sevgilim var diyeceğim Melisa ne?
Gerçekten erkek zannettim.
Ne?
Ne dedi?
Vay seni var. Aa, Melisa kim?
İnkar etmiyorum ki ben. Ben okulumdayım, işimdeyim,
Benim yok.
Yani genç
gücümdeyim.
Benim tek sevgilim Beşiktaş.
kız. Genç kız karışamayız ya.
Benim sevgilim yok, olmasını da istemem da. <laughs> Sakın.
Ses ya.
Aynen.
Benim sevgilim
Bak hangileri önce park etti?
Bir o. Şu.
Sevgilim de bu.
Ha, bir o.
Eda
Hasan, fazlalıktan üç tane var yani istiyorsan.
İkramlıkları götürüyorlar arkadaşlar. Açık yalnız.
Mamayı da dökerim.
Ben kapıyı kırdı.
Gördün ikramlıklar.
Nasıl çocuk muyuzsunuz abu, neymişsiniz?
Hepiniz tabağınızı alın oturun. Oturun.
Amcam poğaça istiyor.
Şu köşeye oturasın hadi abla.
Çok kalabalık bir aileyiz. <laughs> O yüzden bir de bizim şey arkadaşlar, oturma odamız küçük olduğu için sığmıyoruz. Umay bir yandan ağlıyor, evde sıcak, o yüzden
Niye iyi oynarken dururken gel olduğunda ağlayınca satıyor?
Al biraz. Al biraz.
her şey çok karışıyor yani.
Ne oldu kızım?
Hasan aldın mı?
Ne ne ne?
Yine gürültü bari yok.
Yarın olmasa siz şu köşeye oturun abla hadi.
Oğlum bir de adalette vallahi soğumayalım. Köşede Hatice çekerken soğudum.
Kapatın.
Hoş geldin amcacığım.
Onu kırptım ben, onu kırptım.
Tamam tamam kızım tamam.
Şimdi, şimdi boğaza bakıyor.
Emziğini bulamadım, memesini kaybettim.
Afiyet olsun.
Mine yanında niye saklıyorsun memeyi?
Bizi sen aldın mı?
Vallahi beş bakmadım ki yanıma.
Eda?
Herkese verelim.
Hele siz gelmeden önce memeleri, memesi o taraftaydı.
O zaman kağıdını Ne yap?
Mama kızdırıyor.
Bu ne kadar çocuk ya Rabbi.
Tamam tamam tamam.
O sıcaktan dolayı öyle yapıyor.
Demlen. Ev sıcak değil, kapıyı dayadım. E çoktu mu şeyi çay?
Ev çok mu?
Tamam kızım tamam.
Oturun şöyle koridora doğru oturmaya geçelim.
Bence koridora doğru oturmaya geçelim yani <laughs> çok çocuk. Oturma odasının küçük olmasının şeyle dezavantajları arkadaşlar.
Anne var sanki yeter.
Baba var.
Bir şey olmaz, o telif yemiyor.
Tamam tamam.
Kazım sadece şu tarafa oturmuş da Eda şu tarafa otursun, ben şu tarafa oturayım.
Öyle mi?
Al şu çocuğu.
Mesela çayları koyuyor arkadaşlar.
Ben yirmi buldum.
Ne kızım ne ne?
Kazım tabağını da şuraya koyayım.
Uyuyamadım uyuyamadım.
Hangisi benim tabak? Tamam.
Ee, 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 ee.
Niye geldi?
Uyuyacak kız, uykusu geldi.
Ne geldi gör?
Gözlerini sürekli okşuyor zaten Umay. Birazdan uyur.
Ne diyor ben?
Uykusu geldiği zaman ağlıyor sürekli.
İçeride konuşmuyorduk ama. İçeride.
İki çaydanlık çay demledim. Ee, anca yeter bize. Ha?
Hasoş nereye gidiyorsun?
Az dedim.
Yo, çaydanlıklar küçük ya, o
Hasan.
Hasan
Aşk hatta bir şeker verir de çay.
yüzden Emine.
yanarsın aşkım, haydi.
Çaydanlıklar küçük. Emine daha bire hile görüyor.
Mesela biraz şuraya koyuyor.
Canı nasıl istiyorsa.
Annem bana çeyiz örüyor.
Ne öğreneyim yenge?
Karşı koyuyor.
Çeyiz bana.
Hasan şunu kenara koy.
Büyük bir kile görüyor. Çeyizlik.
Büyük hile.
Ben de bir an Umay'a bir şey örüyor zannettim.
Bu arkası mı oluyor Emine? Evet. Bir de şarkılar olacak. Ama Emine o bitip neymiş de bana hasır gibi
Hatta kaç lira yapıyor Mehmet?
Adamın biri bana şapka öreceği zamanı da neyse.
sarıp gidiyor.
Ördüm ya ben.
Sen mi?
Biri de bir ördüm.
Büyüdü kız.
Ce- cevaplama öreceğiydi bana.
Aman.
Ya şimdi Mehmet ben bu çaya bir şey yavrum önce şunu demli koy.
Mama da kızdırdıydım. Hatice senin çay niye açık?
Hepsi öyle mesela demli koymamış ki.
Ya ben böyle de içerim, sıkıntı yok.
Daha çökmedi o zaman.
Misafir sayılmam.
Biraz çökmemiş herhalde.
Biz aileyiz. <laughs>
Biz bir aileyiz lütfen.
Görmüyorum haydi. Gene vazgeçti.
Misafir muamelesi yapmayın bize.
Aynen, biz misafirdeyiz, biz bir aileyiz lütfen.
Mehmet amca da çay içmez, o demli içer ne?
Evet.
Amcama ben bir koyarım.
Melisa şeyi kabartma
O mayası.
Melisa'nın yaptığı...
tozu Yo mayası şeyi kabartma tozu da yapmış da o yüzden.
<laughs> Melisa...
Mayalı olsun.
Yey.
Melisa'ya ben dedim ama Melisa ben şey yapayım dedim.
Tamam, ben de bir şey yapmadım.
Yo ben fırına yaptım diyorum
Poğaçayı.
Evet, şu YouTube attığını
ya.
Ben fırında çalışmayı
yapmalıydım.
Değil mi?
Çok Bence bu da
Çok iyi oluyor o.
Ye işte ya.
güzel. Ayar çekilecek onları. Ses yap. Bak bir daha gelmem bak.
Benim ne mesela acaba?
Misafirine gidemem.
Mehmet kiminle konuşuyor, nasıl ciddi ciddi konuşuyor.
Balkondan.
Umay sonunda da uyudu arkadaşlar.
Kapalı ta geçen hafta aldıydım, kulenin içinde çilemiş.
Ve tadım testi yapıyorum.
Evet, puan puanla Hatice Hanım.
Çekmecedeydi. O nasıl doluydu yüz milyonu kaldı. Nasıl nerede onlar?
Ay lütfen beni çekmeyin.
Kimse işi etmedi.
Mutfak şahanedeki gibi puanlıyoruz.
Yiyen miyen olmadılar öyle.
Güzel olmuş. Beğendim.
Mercimek köftesi on üzerinden
Onda olmuyor içeceğim.
Niye kendine böyle bir işkence
Dokuz buçuk.
<laughs> dokuz buçuk.
ediyor?
Biraz tuzu eksik.
Neyse o çaylar döküleydi, o çaylar demlesen dökülür.
Melisa tuzsuz yapıyor. Emin yengem gibi.
Çayımız güzel olmuş, beğendim.
İlk böyle için de ikincisi öyle olmaz.
Ne gibi?
Tuzsuz yapıyor Melisa diyorum.
Amcamınkini demli koyacağım.
İmren gene tuzsuz yapıyorsa İmren yengem turşu tuzlu yapar.
Lazım onlar da ye. Ben tuzlu yaparım. Şimdi tuzsuz yaparım.
Tatlı yapıyor ama ya tuzlu yapıyor ya da şey yapıyor <laughs> gibi.
Değil mi oğlum? Bir şey olmuyor.
Bir kere bir pakla pişirmişmiş, tuz çörüydü.
Al baba al. Elim.
Tatlıyı da aslında yaparım ya.
Baba.
Çok şeker yaparım.
Annemin bir ara ekmeği de şeyde tuzlu
Esma.
Esma.
çıktı.
Tuzlu ekmek iyi olur ama.
Esma da senden poğaça istemedi mi?
Kuru peçete ver bakayım bir herkese bak.
Poğaça istemedi hadi hayırlı
Herkese bir.
Ama olsun zaten.
akşamlar. Tamam.
Ortam çok karışık arkadaşlar. En iyisi ben kapanış yapayım, zaten yirmi beş dakika oldu.
Ne bu? Var.
İçeri gideyim, kapanışımı yapayım. Neyse arkadaşlar, videomu burada kapatayım. yirmi yirmi beş dakika falan oldu. Anca bu kadar çekebildim. Eğer bir kusurumuz olduysa affola. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmadan, like atmadan, güzel güzel yorum yapmadan geçmeyelim arkadaşlar. Bakın üç bin üç yüz ya da üç bin dört yüz civarı takipçim var. Sizden rica ediyorum arkadaşlar, ne olursunuz dört bin olalım bugün yani. Ee, beni gören... Melisa aç lambayı. Kapanış yapıyorum. Beni görüp de kanalıma abone olmayan insanlar varsa lütfen arkadaşlar sizden rica ediyorum. Kanalıma abone olmadan geçmeyelim. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Rica ettim. Umarım yaparsınız. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bugün de on dört Şubat. Sevgilisi olan var, olmayan var. Bizim sevgilimiz yok yani. Her zaman gibi sapız. Oturuyoruz evde barkta. O yüzden sevgili ayıracak vaktimiz yok. Şu anki e, vaktimiz eğitim, eğitim, eğitim. Başka bir şey değil. Hiç umurumda değil yani sevgili konusu. O yüzden söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Yarınki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.